İndirim Alışverişi kanalından hepinize merhaba. Bim marketlere 16 Ocak'ta gelebilecek ürünleri tek tek inceledik. Hadi hep birlikte bu ürünlere bakalım. Tam kablosuz kulaklık titanyum siyah 499 TL. Laptop çantası Tablet Essential 69.90. Laptop çantası Essential 69.90. Dijital alarmlı saat 59.90. Wi-Fi yazıcı 299 TL. USB'li abajur LED lambası 17.90. Basamaklı tabure 27.90. Işıklı mercekli okuma çubuğu 19.90. Taşınabilir SSD hafıza 250 GB 249 TL. Ufak bir hatırlatma. Beğendiğiniz ürünleri yorumlarda belirtip kanala abone olmayı unutmayın. Wireless mouse 69.90. Buharlı mop 299 TL. Buharlı ütü 189 TL. Mini ütü masası 29.90. Ayaklı tuvalet kağıtlı 19.90. Çöp konteyneri 99.90. Kapı askısı askılık 14.90. Askılı kol çantası kadın 23.90. Yine kadınlar için kol çantası 23.90. Çantalı anahtarlık 9.95. Yüksek taban spor ayakkabı kadınlar için 39.90. Kadınlar için günlük terlik 9.95. Lisanslı pijama kız ve erkek çocuklar için 29.90. Antibakteriyel yüz havlusu 12.90. Antibakteriyel el havlusu 4.95. Cam ankastre set gelebilir. İçerisinde cam davlumbaz, cam ocak, cam panel fırın barındırıyor bir set halinde 1199 TL. Ufak bir hatırlatma. Beğendiğiniz ürünleri yorumlarda belirtip kanala abone olmayı unutmayın. Blender seti 189 TL. Çok amaçlı dolap 199 TL. Çay makinesi 149 TL. El mikseri 99.90. Fincanlı filtre kahve makinesi 129 TL. Borosilikat filtre kahve demliği 99.90. Dörtlü standlı ve tabaklı kupa seti 79.90. Süt köpürtücü 24.90. 12 parça kahve fincan seti 24.90.
9 parça mermer desen kahvaltı seti 59,90. Mermer desenli kahvaltılık 39,90. Mermer desen fanuslu kek standı 27,90. Konseptli meşrubat bardağı 6,95. Sürahi 14,90. Şekilli krep tavası 12,50. Çelik makarna süzgeci 13,90. Yağlık sirkelik 11,90. Ufak bir hatırlatma. Beğendiğiniz ürünleri yorumlarda belirtip kanala abone olmayı unutmayın. Çocuklar için ise oyuncak ev aletleri 32,90. Sallanan at 59,90. Eva konuşan meslekler 14,90. Meraklı Çakıl Hikaye Kitabı serisi 3,95. Bak ve Boya boyama kitabı çeşitleri 4,50. Lisanslı sürpriz yumurta 2,95. Böcek arabalar 4,95. Kamyon çeşitleri 19,90. Yine çocuklar için Suluban eğlenceli bloklar 24,90. Barbie bebek 24,90. Evet arkadaşlar, 16 Ocak'ta BİM marketlere gelmesi beklenen ürünler bunlardı. Eğer siz de haftaya gelmesini istediğiniz ürünler varsa yorumda belirtip kanala abone olmayı unutmayın. İyi alışverişler.